Bugün on iki Mart iki bin yirmi Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay, sosyal ve sanatsal konulara ilgimizi arttırabilir. Sabah saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton ve Satürn'e dik açı yapacak. Yaşamımızdaki otorite pozisyonundaki olgun yaştaki kişilerle ilgili konular günlük planlarımızı etkileyebilir. Bazı sorumluluklar üzerimizde baskı ve kısıtlama yaratabilir. Eğitim, iş ve kariyer gibi alanlarda yetkili kişilerle görüşebilir, güçlü destekler alabiliriz. Ay, Satürn'le yaptığı son açının ardından on bir onda boşluğa girecek. Ay kısa bir süre boşlukta kalıp on iki yirmi sekizde Akrep Burcu'na geçecek. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde duygularımız derinleşirken her konuyu daha derinlemesine inceleyebilir, gizli kavramları araştırabiliriz. İlişkilerimizde cinsellik ve tutku öne çıkarken maddi kavramlar ve finansal ilişkilerde de kararlı ve hırslı davranabiliriz. Akrep Burcu'ndaki Ay akşam saatlerinde Boğa Burcu'ndaki Uranüs'e karşıt açı yapacak. Gece saatlerinde bireysel özgürlüklerimizi önemseyebilir, gergin ve huzursuz hissedebiliriz. Ani gelişen durumlar heyecan yaratabilir.